Hani demiştik ya daha önce cennet, hani bir şey çizmiştik. Hani genelde üstadın söylediği yani gafil nefis ahireti dünyaya bağlı, dünyayla bitişik bir menzil zannediyor diye. Hani buna getirdiği Mesnevi Nuriye'de bir eleştiri vardı. Buraya kadar dünya, burada öldün, ondan sonra berzah diyelim, ondan sonra işte başladı şey, ahiret. Değil mi? Hani böyle bir zihin, hani böyle bir şey, düz bir çizgide şey yaparken Üstad orada ne koyuyordu? Buraki şu an. Şu anda yaşıyorsun sen. Senin hayatın şu andan ibaret. Orada şey, en geniş daire, en geniş dairede ahiret alemi diyelim. Senin şey şu an ne yaptığına göre o ahiret aleminin şey biçimleniyor. Hani cennete layık veya cehenneme layık bir suret kazanıyor veya yaptıkların yani cennet bahçelerinden şey bir bahçeyi genişletiyor veya cehennem çukurlarından bir çukuru genişletiyor. Değil mi? Sürekli. Bilmiyorum Ahmetciğim, ben bu şeyle aldığımızda hani oluyor mu? Hem kendimiz, zerrelerin hem de bizim muhatap olduklarımız.
Inception.
İşte aynı anda öyle bir film mi vardı?
Öyle bir tek anda saklı hepsi falan.
Öyle mi?
Tek anda.
He. Yani aynı anda işte elma yiyen iki adam. Yani bir adamın yediği o elma, o elmaya yani Bismillah idrakiyle ve elhamdülillah diyerek muhatapımız yemesi, buna karşı işte onun için bir bahçe muradı olunuyor. Öbür tarafta bir başkası elmayı şey, yani Rabbinden bilmeyerek, şükürsüz, hatta isyankar surette yiyor ve
Zayi.
işte şeyi, çukuru biraz daha genişliyor. Zaten Sırat Köprüsü'nden geçiyoruz. İşte her anımız bir şey, sırat. Yani nasıl yaşadın şu anını? Hani kimden bildin, kime verdin? Yani biz ömrün tamamı bir şey, Sırat Köprüsü bu anlamda. Hani deniyor bir tarafı cennet, bir tarafı cehennem, işte Sırat Köprüsü. Ne bileyim geçiyoruz, böyle ilerliyoruz. Bu taraf cennet, bu taraf cehennem. Allah'a verdin şey. Buradasın, ne bileyim şey yaptın. Nefsine verdin veya sebeplere verdin. Şey, buradasın. Bütün anlar böyle bir sıratın üzerinden şey ilerliyor.
Sırat yolculuğumuz dünyada başlıyor.
Evet.
Dünyada bitiyor.
Bence dünyada bitiyor sanki. Ölünce bitiyor yani. Gibime geliyor yani. Yani sonrası denir yani şu ehli cennet için sırat mesela bir için kıldan ince, kılıçtan keskin. Hani mümin ise orada bir şey. Yani otoyol görecek yani. Yani burada hani yani o şey yani bu dünya, çünkü bu dünyada döşüyorsun abi yolu.
Şu an geçtiğimiz sırat köprü belki Ara sokaklar falan gibi.
Yani. Yani senin şöyle diyeyim bir anlamda buradaki evet örnekle açarsak senin bu dünyada şey nasıl yaşadığın o berzahtan ahirete yolculuğunun şeyini hani hatlarını zaten şey oluşturuyor. İşte o böyle bir ip cambazı gibi gideceğin bir şey mi? Sürekli böyle ha düştüm düşeceğim korkusuyla, yoksa şey o mis gibi filan yani diye gönül rahatlığıyla şey yürüyebileceğim bir şey mi?
Orada hesaplarda amel olmadığına göre hani burada hazırladığımızı sanki sadece bir simülasyon, hani burada bitirdik yolu hazırladık aslında.
Evet. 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 Evet.
Orada bir reanimasyon, hani replay yapılacak da.
Evet. Yani şey aslında hani iş burada olup bitiyor. Yani neticede hani yani kalem burada kırılıyor abi.
Abi şey hatta
Değil mi? Hakkımızdaki hüküm hani biz bu dünyadayken hani yani evet, evet veriliyor.
İmtihan bu dünyaya has olduğuna göre yani burada güzel yaşamadıktan sonra sıratta çok iyi bir performans gösteremezsin.
Evet.
şey ayrımı da herhalde burada iyi anlaşılıyor. Bu Kur'an'daki el müminunla ellezine amenu arasında hani ellezine amenu hep böyle sanki dikkatli olma çağrısı içinde ama el müminun için kad eflehel yani onlar kurtuluş erdi gitti yani.
Evet. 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 Tabii kad eflehal müminun. Çünkü müminun deyince artık o sıfat haline gelmiş.
Onlarınki tam
Hani şöyle bir amenuda henüz fiil hali, müminun deyince değil mi sıfat hali artık yerleşmiş.
sıfat haline gelmiş yani. Yerleşmiş. O yüzden kurtulmuş.
Hani iman evet şey yerleşmiş. Yok yerleşmediğinde ne var? O Hac suresinde diyor ya, ya budune ala harf galiba. Yani mesela şurada harf, ala harf şu şey yani inhiraf filan oradan geliyor. Şimdi diyelim ki burada bir şey var. Burası iman dairesi, inkar dairesi diyelim. Hani ibadet ehli ama nasıl böyle bir sıkışıklık olunca hemen bu tarafa şey kayıyor. Yani zor gelince filan veya dünyevi anlamda yaptığında dünyevilerin şey hışmını çekeceksin filan vesaire veya bir menfaatini yitireceksin filan yaptığında bakıyorsun hemen şey bu tarafa geçmiş. Ama burada işte bir huzursuzluk olmuş, bir sıkıntı olmuş. Yani üstesinden gelemediği bir şey olmuş, bir hastalık, musibet olmuş bu tarafa. Bunu ala harf diye tarif ediyor. Yani sabit kadem değil. Yani müminun dediğimizde değil mi? Burada şey, sabit kadem artık. Evet. Buyur Ahmetciğim.
Abi bir de şimdi bu hani zerrelerin nurlandırılması falan bahsinden bakınca hani bir taraftan biz evet kainatın içinden geçiyoruz ama bir taraftan da varlık insanın içinden geçiyor.
Evet. Hı.
Yani her birimiz varlığın içinden geçtiği bir koridor gibi onu böyle.
Tabii doğru. Güzel bir nokta. Hatta o yüzden bazıları derler ki hani insan şey küçük alem değil, kainat küçük insandır.
Yani hoşuma gider yani.
Biri Evet.
Yani insan küçük alem değil, kainat hani şey küçük insandır diye. Hani Üstad hep var ya, insanın mahiyeti, değil mi? Manevi mahiyeti. İstidadı o kadar şey geniş ki. Hakikaten diyor ya, yani bütün koca kainatı şey hani alsa yutsa şey doymayacak değil mi?
Kainatta ne varsa.
Ancak ebedle, değil mi? Bekayla şey teskin olabilir bir şey donanımı, istidadı var insanın. O yüzden doğru. Yani hani bizim içimizden geçiyor kainat. Ve ona göre şey yani geçip geçme işine bir anlamda değilim. Yani geçip nurlanıp nurlanmamasına göre işte şey. Geçti ve nurlanarak geçti. Abi şey işte o mesafesi ölçülemeyen hani cennet köşkleri, sarayları, bahçeleri veriliyor. Yani geçemedi, kaldı. Hani kesafetle kaldı, maddeye irca edildi. Üzerindeki manalar şey okunmadı. Ne oldu abi şey? İmalat da şey var, hani arıza şey, cehennem fırınına. Evet.
Mesela bir şey, şimdi tüm kainat, yani her insan için özel olarak insan, yani mesela siz merkezde, tüm kainat aslında size bakıyor. Yani uzayın en derin noktası size, çünkü burada bir denge unsuru varsa, her zerre birbirine ilintiliyse, her zerre birbirinin tamamlayıcısı, birbirinin hani şeyi, demek merkezi olarak size direkt bakıyor.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Sizin imani hal üzerine veya hani görerek, o zerrenin hakkını vererek bir anınız aslında sizin vücudunuzda istihdam edilen zerreyi nurlandırdığı gibi alakadar olduğu bütün kainattaki zerreleri de bir nevi nurlandırmış oluyor.
Evet. Ki bu sırdan dördüncü şuada mesela bana çok manidar gelmiştir. Hani işte kendim beş çeşit gurbetler içerisinde gördüm diye bakıyor ve o gurbetler içerisinde de aşkı bekanın feveranı. Yani mesela orada bir ifadesi var ya Üstad, bana çok hani manidar gelir. Sana dedim diyor sonra işte o ayeti hasbiyenin, hasbünallah ve ni'mel vekil manalarının inkişafıyla birlikte ne diyor kullandığı bir ifade? Sana hayatı veren Zat-ı Hayy Kayyum'un cihetiyle hayata bak. Yani o açıdan baktığında hani şey uzun zaman yani yaşamak, yani değil mi? Uzun zaman belki zaman istemez diyor. Bir an-ı seyyale yeter diyor. Yani onun adına bir an yaşamak
Bütün zamanlara
Onu anmadan 1 milyon sene yaşamaktan daha değerli. Çünkü ikincisi Ademistan'a gönderilecek. Hani cehennemde şey, bütün o boşa geçmiş seneler şey, fırınlarda şey, hani yakılacak çünkü şey var orada. Kömürleşmiş. Değil mi? Kömür de şey yakılır. Burada ise bir an, fakat o bir anda değil mi, elmas kıymeti kazanmış bir şey var. Cevher var. Dolayısıyla hani cennetin en nadide şey köşklerinde o muhafaza edilecek. Yani o bana çok manidar gelir. Yani uzun zaman onun adına yaşamak diyor. Uzun zaman belki zaman istemez, bir anı seyyale yeter. Oradan gene şey anlıyoruz mesela. Sahabilerin içinde var ya, iman etmiş. Diyelim ki mesela ne olsun? Mesela Uhud hengamda diyelim gelmiş, iman etmiş, daha vakit namaz yani kılamadan girmemiş vakit namazı şehit olmuş. Ehli cennet. İşte. Niye? Çünkü işte bir anı seyyale yeter çünkü. O kainatını o imanıyla, değil mi? O idrakiyle, o içinde yaşadığı bütün o kainatı ne oldu? Değil mi?
Şimdi hocam
Nurlandırdı, manalandırdı, hayatlandırdı.
İman nurdur diyor ya işte. Hani 16.
Evet. Hı hı.
sözde hani nuranilerin akisleri diyor ya. İşte mesela hani o nurani çıktığı zaman hani bütün zaten mevcudatı şeffaf ediyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi bizim dünyamızdan nurani olan bir iman şeyi bütün o yani tüm zerrelerin o göz bebeğinde akis buluyor ve o bakış açısına sahip kişinin hanesine yazılmış oluyor.
Evet. Evet.
O zerreler yani şeffaf olmasına rağmen o bakış açısına sahip olmayan kişi içinde bir anlam ifade etmiyor. Çünkü bir nur yaymıyor etrafa.
Evet.
Nur yaymadığı için de onun hesabına onlar hani kayıp zerreler olarak hesaba giriyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani her bir zerre herkes
Kayıp zerreler olarak bir anlamda da hesabı sorulacak zerreler.
zerreler olarak geçiyor.
Evet.
Şimdi bir zerre işte herkes için
Hani içtin mi kardeşim? İçtim. Şükrü nerede? Ver hesabını. Evet. Pardon, buyur abi. Evet.
yani orada her bir zerre herkes için ayrı bir anlam ve değer ve nur, şey hani diyor ya, nurlanıyor ve manidar oluyor.
Hı. Evet. Araya hemen kusura bakmayın gireceğim. Hani kaybı biraz daha manası kayıp zerreler.
İşte manası kayıp zerreler olarak onların dünyasında hayat bulmamış oluyor.
Evet. Evet.
Yani onların
O mana taşıyorlardı ama sen yuttun onları, yok ettin.
kendin anlamlandıramadın kendi adına.
Yaktın. Evet.
Yani kendi nurunu onlardaki o şeffaf kalplerinde yansıtmadığın için senin hesabına geçmemiş oldular. Ve herkes için aynı zerre olsa da herkes için farklı manalanmaya sahiplenebiliyor.
Evet. Evet. Çok güzel abi.
Hatta şey diyebiliriz bu cihette, ama her zerreyi bir ayna gibi görüp, yani nurluysan senden yansıyor yine.
Evet. Evet. Evet.
Yani işte her birinin üzerinde belki binleri hikmetler dolu kitaplar var.
Evet.
Görebilen açıp okuyabilen hakkını veriyor.
Evet.
Yoksa kayıp.
Evet.
Abi bu noktada hani Adem abinin söylediği aklıma şöyle bir şey geldi. Galiba tesbihatı ya da hikmeti kaçırılmış zerrelerin geri dönüşümü pişmanlıkla oluyor.
Evet, tevbe, istiğfar.
O tekrar o dönüştürüyor.
Evet. Tabii, tabii, evet, tabii.
Ve cehennemdekiler o kadar pişman olacaklar ki hani sanki onların o pişmanlıkları da o şeylerini yakacak.
Evet.
Adem hani kaçırdıkları zerreleri yakıp.
Evet. Evet. Hı. Evet.
İnsan canını açıklar.
Yani burada pişman olsa nurlandırma şeyi gene var. Hani burada o pişmanlığı burada yaşasa ve dönüp tevbekar olsa, yine Üstad'ın 29. Leman'ın o bahsinde şuaların sonundaki hani söylediği mesele var ya, müminin yani bu baksan maddi anlamda maddesi itibariyle şu an öyle önünde bir tek şu an var ama mana itibariyle baksa kainatın yaratılışından kıyamete kadar, değil mi? Geniş bir alemi var. Yani bugün şu dakikada mazhar olduğu nimetten dolayı şükreden bir mümin, bütün bu nimetin bir kere bütün bir varoluşla irtibatını kurarak, anlatabildim mi?
Bugünün dünle alakası.
Bütün bir zamanlar için Rabbine şükreder. İki, kendisinden önce yaratılanların mazhar olduğu nimetlerin hepsi içinde gene şükreder ve kendisinden sonra yaratılacakların mazhar olacağı nimetler içinde şükreder. Ne oluyor? Maddesi itibarıyla sadece bulunduğu andan ibaretken hayatı bir dakika sonrasının garantisi yokken, yani bütün kainatı nurlandırdığı gibi an itibarıyla, pardon o anda mekan itibarıyla, zaman itibarıyla da geçmiş ve gelecek bütün zamanları nurlandırıyor. Evet.
Çünkü biliyor ki bu an
Yani dolayısıyla pişmanlık ve geri dönüşte Ahmet şey var. Hani öyle bir nur, mesela bir andan öyle bir nur değil mi sirayet ediyor ki böyle daha önce o karanlık bir yani zamanların hepsi o insan açısından hepsi birden bir anda nurlanıyor, aydınlanıyor.